Önce yaptığı bir açıklamada benim sağlık problemim var, o yüzden bir daha anne olmam zor diyen ve üç yıl önce çocuk sahibi olmak için başvuru yapan kırk beş yaşındaki ünlü sanatçı İpek Acar'ın beş aylık hamile olduğu ortaya çıktı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın haberine göre daha önce verdiği bir röportajda benim sağlık problemim var, o yüzden bir kez daha çocuk sahibi olamam diyen İpek Acar eşi Alper Kömürcü ile üç yıl önce çocuk esirgeme kurumuna başvurdu. üç yıldır profesörlerin tamamlamasını bekleyen çift aldığı bebek müjdesiyle şaşkına döndü. Birkaç ay önce Bodrum'a yerleşen ve sadece işler için İstanbul'a gelen kırk beş yaşındaki ünlü sanatçı hamile olduğunu öğrendi. Büyük bir mutluluk yaşayan çift hamilelik sürecini gözlerden uzak şekilde geçirmek istiyor. Çift aldıkları güzel haberin ardından evlatlık başvurusunu geri çekmedi. Ünlü sanatçı beş aylık hamile. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.